FatihLo_Gamers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta e, evet, biliyorsunuz ki efsanevi star hediyesi ödülleri geldi. Arkadaşlar ben bunu şimdi açacağım. Açmadan önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar hava çok sıcak ya. Ya bu nasıl bir sıcak, gerçekten şaşırıyorum. Gerçekten ama gerçekten. Evet arkadaşlar şimdi hemen başlayalım açmaya. üç ee, hesaptan açacağım arkadaşlar bu telefonda. Ee, diğer bir tane hesabım var arkadaşlar. Orada açtım. Vay vay bak efsanevi. Bastım abi. Ee, hadi açıl artık. He, gülüyorlar bir de ya. Açılacak inşallah. Eee arkadaşlar açıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hadi bakalım açıyorum. Açmadan önce tekrardan söylüyorum. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bastım abi. Ve evet bunun hiper şarjı çıktı. Bu kadar gereksiz bir şey olamaz. Hemen diğerini aç açmaya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bunu da açıyoruz. Otis, Otis, Otis. Oy arkadaşlar Otis çok güzel ya. Hadi umarım bir Draco gelir ya. Arkadaşlar ben Draco hastasıyım ama Otis çok güzel. Hemen bunu da şöyle bastım. Arkadaşlar Otis'e cidden bayılıyorum. Çok güzel ya. Bir dakika hemen nereye geliyorum. Evet arkadaşlar bastım. Ee, Akçaağaç Barley geldi. Güzel. Şu an bir karakter bir kostüm ilerliyoruz. Hemen diğerini açıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim ama bir kere bastım. Açmış gözüktü arkadaşlar. Yani Star hediyem kayboldu. Bastım. Star hediyemi yok ettiler ya. Bu nasıl iş? Baksanız arkadaşlar burada iki tane kalması gerekiyordu. Bastım. Evet arkadaşlar bu sefer bekleyeceğim. Hadi bakalım açılır mısın? Bastım direkt. Yeah. Bir tane hiper şarjı. Hadi. Bakın arkadaşlar gitti. Star hediyemi vermedi Supercell. Bir dakika ne? beşte dört.
Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçtim. Bu üzdü ya. Arkadaşlar bu hesap e, çok düşük. Buradan bir sürü karakter verebilir. Hadi bakalım, direkt bastım ilkine. Tekrardan ve tekrardan like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bastım direkt. Evet, bu çıktı. Bu kargaşalı. Kargaş. Evet arkadaşlar. Sanırsam üç hesap arkadaşlar. Allah'ım. Arkadaşlar bir karakter bir kostüm olarak ilerliyoruz ya. Şey pardon. İki karakter bir kostüm. Ee, hadi lan. Heh. Bastım abi. Direkt bastım abi. Nita kostüm. Oy, Jelaycık arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum ya. Jelaycık Nita'yı. Hemen diğerine de bastım. Buna da bastım direkt. Ve kim bu Jackie? Ya bir sürü hiper şarj çıkıyor ya. Ya sinir etti. Oy! Orası bir sesti. Kabul etsin. Arkadaşlar. Hemen diğer hesaba geçip gelelim. Evet arkadaşlar, geldik. Oo, parıltıya bak. Hemen bastım. Ne? Üç tane kaldı yine. El Rudo Primo. Hah. Evet. Çok gereksiz şeyler çıktı arkadaşlar. İki karakter iki kostüm olarak ilerliyoruz. Bastım abi. Ne bu? Brown hiper şarjı çıktı. Bir sürü hiper şarj çıktı arkadaşlar. Hadi. Bastım. Lan genel Primo kostüm. <gasps> Oy, El Ma ne? Mayordomo. Bu da baya güzel. El Primo'ya baya kostüm geldi arkadaşlar.
Bastım direkt. Nita'nın kostümü. Oo, yüz kırk dokuz taşlık bir kostüm bu. Arkadaşlar. Ve bitti. Evet, komple bitti. Arkadaşlar gelin buradan maç yapalım biraz. Hemen yan hesabı geçelim. Arkadaşlar öbür hesap da görev yapmış. Bu hesaptan devam edeceğiz. Hemen şöyle oh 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 oh. Tek hesaplaşma. Direkt oyna diyorum arkadaşlar. Tekrardan like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar denize giden var mı? Deniz havuza. Arkadaşlar ben bugün gittim. Hadi vlogunu çekecektim. Vlogunu çekmeyi unuttum arkadaşlar. Oo, ne haber Şeli? Hop öl. Yat aşağı. Oh, bedava yükümden birini. Aha. Barley sesi. Oho, bir taşta iki kuş. Hem Barley'i hem de Miko'yu öldürdüm. Hemen şöyle bu yükü de hadi. Hadi. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Son üç kişi kaldı. Son iki kişi kaldı öldürmem için. Evet son. iki iki. Şey bire bir. Verse. Gel bakalım. Byron B Y R O N B Y O R O. Aman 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 aman. Aman no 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 no. Ben o yükü de alayım, o onu da alayım. O çok sağ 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 sağ. Ama beni öldürmezsen sevinirim. Çünkü ben seni öldüreceğim. Neredesin? Neredesin Byron? Piu. Piu piu piu. Hemen bakalım ne kadar görev yap. Oo, iki görev tamamlamış bile. Arkadaşlar çoğu hasar verme. Ender. O efsanevi ama yeşil hali. <laughs> Ya arkadaşlar ben bu Barley'i değiştireceğim ya. Bakın arkadaşlar krediler şeyde kredi halinde karakter için şey veriliyor ya. Ha değiştiremiyorum. Mecbur arkadaşlar. Gelecek.
Neyse hemen başlayalım maçımıza. Hatta ben arkadaşlar maçları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an görevlerin bayağısı bitti. Ha, sadece savaş kazan görevleri var. Hemen iki üç tur sizle beraber yapalım. Uf arkadaşlar şunlara bakın ya. iki bin. Oo, nice. Hemen başlayalım arkadaşlar. Tekrardan ama tekrardan söylüyorum, like atıp abone olun. Evet. Oh, Frank, Tick, Piper, bir sürü oyuncu var arkadaşlar. Aa, Carl. Oh. Hey dostum, Barley. İntikamını almak için buradayım. Barley <laughs> intikamını alamadım kanka. Ya. Tamam olsun. Olur böyle hatalar. Olur böyle hatalar. Ya ben Barley... Aa, aa kolum. Barley'nin intikamını alayım derken kendi kendimi öldüm ya. Kötü ve biraz garip oldu. Hoppa. Arkadaşlar bu arada <clears throat> bana e, ve Instagram'dan da işte Instagram'ı söyledim. Instagram e, söylememiş de olurum. Fatihi e, koyabilirsem arkadaşlar ekrana koyacağım. E, oradan bana D M'den e, istediğiniz soruları sorun. Ben e, YouTube'da cevaplayacağım arkadaşlar bunu bir video halinde. E, bunu söyleyeyim. E, videonun sonunda Instagram'ın adını e, koyarım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani videonun sonunda dediğim işte açıklamaya koyarım. Açıklamaya ya da ya işte koyarım arkadaşlar. Hop, bu da gitti. Sorry noob. Arkadaşlar kolda baktığımda her zaman şey üzüyor beni ya. Koldan ee, seslendiren adam ölmüştü ya arkadaşlar. O her zaman beni üzüyor. Hadi neredesiniz? Diğer üç kişi, şey, iki kişi. Aha son kişi. Aa. Aa yazı bile yarıda kaldı. Oh. Arkadaşlar hemen şu iki maçı kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şu sekiz savaş kazan görevinde yaptım arkadaşlar. Şimdi ödülleri alma zamanı hemen. O destansı.
Evet. Hemen ödülleri alalım. Şöyle o. Burada tek bir star hediyemiz var. Destansı geldi. iki yüz altın. Burada arkadaşlar bayağı ödül var. on üçten yirmiye kadar hemen açıyoruz hepsini. Umarım şöyle güzel bir şeyler çıkar. Umuyorum. Tak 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 Ender. Allah'ım şuradan bir yerden kredi çıksa Barley gelecek ya. Hadi kredi. En azından bir tane karakter çıkarmış olalım ya. Bir dakika. Evet, paramı harcayacağım. Evet. Evet, en azından Barley geldi arkadaşlar. Hmm. Penny ya. Penny'yi çok seviyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.